Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Artık yeni sezonumuz hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel bir sezon geçireceğiz. Umarım kazanç dolu bir sezon geçireceğiz. Kendimizi deforme ettik, çalıştık, çabaladık. Elimizden geldiğince formatladık. Artık biliyorsunuz ki arkadaşlar günde tek bir kupon paylaşacağım. Arada bir canlı bahisler paylaşabilirim. İyi bir maç varsa, izlediğimde maç varsa sizlere paylaşım yapacağım. Hedefim haftada en az 4 gün kazandırmak. 7 gün hesaplarsak. Yani %60'ın %70'in üzerine çıktığım zaman çok şükür diyeceğiz. Haftanın 4 günü kazanç elde etmiş olsak çok şükür gene de bu bize martingale sistemiyle çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Sadece benim sayfamda, bunu unutmayın. Diğer totoşların yaptığı gibi arkadaşlar diyerekten sizlere parayla satmıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 4 gündür 5 gündür sizlere tekli bahisler, yani tekli kuponlar paylaşmış bulunmaktayız. Nereden başlamışız arkadaşlar? Abdest tazeleyelim demişiz ve uzun bir zaman ara verdik arkadaşlar. Ve kupon olarak 2 Ağustos'ta artık geri dönmüşüz. Artık bu saatten sonra inşallah verim alacağız. Telegram grubunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Buradan benim like atın arkadaşlar. Elinizden geldiğince bir şeyler yapın. İlk kuponumuz buymuş arkadaşlar. Böyle başlamışız ve görmüş olduğunuz gibi kazanmış arkadaşlar. Ondan sonra Rubin kazan kuponu var. Bakın arkadaşlar, bu da bir sonraki gün olmuş oluyor. Bu da görmüş olduğunuz gibi kazanmış. Ondan sonra burada bir bol şans dilemişiz size. Burada da haftada dediğim gibi en az 4 isabetli tahmin yapacağımızı size temelli etmişiz. Malmö Kopenhag karşılaşmasının kuponu vardı. Bu da maalesef galiba bir bakayım kaybetti arkadaşlar. Burada paylaşım yapmışız. Sonra bir gün sonra kendimizi toparlamışız. Arsenal, Aston Villa ve Fenerbahçe karşılaşmasını karşılıklı gol ve 2.5 üstü oynamıştık. Oranda ciddi bir orandı. 5'in üzerindeydi arkadaşlar. Burada bakalım ekmek yemiş miyiz? Evet, yemişiz arkadaşlar. Güzel bir isabet sağlamışız ve kazanmışız. Ondan sonra Servette karşılaşmasını, Beşiktaş karşılaşmasını görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oynattık. Bu da kazandı arkadaşlar. Gayet güzel bir sonuç elde ettik. Bugün ise bu kuponumuz var arkadaşlar. Dediğim gibi umarım bugün de bundan sonra da devam edeceğiz. Videoyu biraz uzattım çünkü paylaştığım zaman arkadaşlar şeyi olmuyor. Ne oluyor? Angut angut kısa videolara denk geliyor. O zaman da birçok insan da bunu görmüyor. O yüzden de sizlere bol şans diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bakın like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.